Başta takipçilerim olmak üzere herkese merhabalar. Kanalımı aktif hale getirmiş olduğum 5 Aralık 2020 tarihinden bu yana yaklaşık bir aylık bir süre geçti. Kanalı aktif hale getirmiş olmamla ilgili olarak yapmış olduğum fragman yayınında bu kanalda özel öğretim kurumlarının iş ve işlemlerine yönelik bir takım bilgi paylaşımları bulunacağımdan bahsetmiştim ve bununla birlikte özellikle muhakkiklik görevini yürütürken dikkat edilecek hususları da kanalımda yer vereceğimden bahsetmiştim. İşte bugünkü sunumumda tıpkı biz müfettişler gibi muhakkiklik görevini ellerinden geldiğince yürütmeye çalışan okul müdürlerimizin işine yarayabilecek bir takım bilgileri paylaşmayı planlıyorum. Tabii ki muhakkiklik konusu aslında başlı başına değerlendirilmesi gereken bir husus. Çünkü okul müdürlüğü kurumunun, makamının, sıfatının uzun yıllardan sonra gelmiş olduğu nokta herkes tarafından ayrı ayrı tartışılabilir. Bununla ilgili birçok görüş ve öneri getirilebilir. Ben de bir süre okul müdürlüğü yaptım Zonguldak'ta ve okul yönetimlerini geliştirme programını hatırlıyorum. 2006 yılında kısa adı OYGEP olan. Onun da bakanlık formatörlüğü görevini birçok arkadaşla birlikte yerine getirmiş ve birkaç tane ilde Zonguldak'ta dahil olmak üzere okul müdürlüğünün nasıl daha etkili olarak yapılabileceğine dair bir takım paylaşımlarda bulunmuştuk. Tabii ki 2006 yılı yapılandırmacı yaklaşımında ilk olarak lanse edildiği yıllar içerisinde olduğundan ötürü önemliydi ve o zamanlardaki en öne çıkan amaç okul müdürlüğünü bir eğitim lideri konumuna getirebilmekti. Aradan geçen yaklaşık 14-15 yıl sonra hangi noktaya gelebildik? Bu noktada okul müdürü gerçekten eğitim lideri midir? Bir okul müdürünün eğitim lideri olabilmesi kendisinde bulunan bir takım özelliklerden mi kaynaklıdır? Yoksa yönetmeliklerin, kanunların gücü ona sağlamış olduğu katkı da buna etken midir? Yoksa ikisini de bir araya mı getirerek bunu düşünülmelidir? Bunlar hep tartışılabilecek hususlar tabii ama ben her zaman olaya pratik bakan bir insanım. Şöyle ki işte bugün ayın 19'u, yaklaşık 4 gün önce hepimizin maaşları yattı. Ben 26 yıldan beri çalışıyorum ve çok şükür bir gün bile maaşımızda aksama olmadı. Ülkenin genel ekonomik koşulları da dikkate alındığında bu çok önemli bir ayrıcalık aslında. Bunun yanında ek ders, yolluk vesaire gibi bir takım ödemeler de söz konusu olabiliyor.
Yani devlet memuruysanız devletin size vermiş olduğu maaşın karşılığında sizden beklemiş olduğu bir takım iş ve işlemlerin yerine getirmek durumundasınız. Tabii ki tartışılabilir, tabii ki eleştiri konusu yapılabilir ve bunların birçoğu da eleştiri anlamında haklı şeylerdir. Ama muhakkiklik özeline konuyu indirgersek, yani devlet şu an diyor ki benim elimdeki müfettiş sayısı yeterli değil. O yüzden okul müdürlerine de gerekirse şube müdürlerine de muhakkiklik görevini verir ve inceleme soruşturmaları yaptırırım. Bunu yapmak istemiyorsanız, daha doğrusu devlet memurluğu görevini yerine getirme konusunda bir takım sıkıntılarınız varsa, beğenmiyorsanız çeşitli sebeplerden ötürü şüphesiz istifa etmek gibi bir yol söz konusu. Ya da belli bir süreliğine kafa dinlemek isterseniz aylıksız izne ayrılabilirsiniz vesaire vesaire. Velhasıl devlet memurluğu görevini yürütüyorsak bize verilen maaşın karşılığını yerine getirmek durumundayız. İstanbul'un özelinde durumu değerlendirirsek de İstanbul'da şu an yaklaşık olarak 135 civarında maarif müfettişi görev yapıyor. İstanbul'un nüfusu ve iş yoğunluğu dikkate alındığında bu sayının yetersiz olduğunu söylemek çok da gerekli değil aslında. Dolayısıyla iş ve işlemlerin olabildiği kadar yetiştirilebilmesi adına okul müdürleri de muhakkiklik göreviyle alanda bir takım iş ve işlemleri yürütme konusunda idareye yardımcı oluyorlar. Şimdi benim de bugünkü sunumumun temel noktası muhakkiklik görevini yerine getirirken nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda olacak. Tabii bu uzun bir sunum değil, kritik noktalara vurgu yapacağım. Detayları daha sonraki sunumlarımızda paylaşırız. Elimizde örnek olaylar da var haliyle. Tabii ki kurum veya isim belirtmeden bir takım konular üzerinden çıkarımlarda bulunarak daha kaliteli iş üretme noktasında hep birlikte hareket etme adına ben elimden geldiği kadar sizlere katkı sunmaya çalışacağım. Zaten hep söylüyorum, bu kanalı açmamdaki en önemli hususlardan bir tanesi de proaktif, yani önleyici yaklaşıma katkıda bulunmak. Elimizde bir takım istatistiki veriler de olabilir. Yeri geldiğinde bunları da paylaşabiliriz. Yani hangi konular İstanbul'da daha ön plana çıkıyor inceleme soruşturma noktasında, ne tür sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Ama bunlar bir kenara, bize muhakkiklik görevi verildiği takdirde nelere dikkat etmeliyiz? Temel olarak hangi kanunlardan yararlanmalıyız? Bu kanunların hangi maddeleri ön plana çıkar? Bu noktada sizlerle kısa bir paylaşımda bulunmayı planlıyorum. Şimdi sunuma geçebiliriz.
Evet. Şimdi her şeyden önce muhakkiklik konusunun bir anlamına bakmak lazım. Çünkü bunu anlamak şüphesiz işi doğru yapma konusunda önemli bir adım atmamızı sağlayacaktır. Şimdi kelime anlamına baktığımızda gerçeği araştıran, soruşturmacı şeklinde bir tanım ortaya çıkıyor. Gerçeği araştıran kısmı gerçekten çok önemli. Size verilen olur kapsamında, bunun altını çizmek isterim. Size verilen olur önemlidir. Sizin çalışmanızın çerçevesini oluşturur çünkü. Bu olur kapsamında gerçeği araştırmak ve raporunuzu idareye sunmak durumundasınız. En baştan şunu söyleyelim. Gerçeği araştırma yolunda herhangi bir belge, bilgi eksiği bırakmadan çalışmanızı yaparak kanaatinizi ortaya koyduğunuz takdirde Danıştay'ın bu yöndeki içtihat kararını dikkate alırsak muhakkiklik görevinden kaynaklı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama farklı saiklerle hareket ederek raporunuzu düzenlerseniz o zaman muhakkiklik tanımının içerisinde yer alan ve burada da paylaşmış olduğum gerçeği araştırma konusunda rolünüzü tam olarak oynamamışsınız denilebilir. Bu da belki ilerleyen süreçte bir takım sıkıntılara neden olabilir. Bunun yanında kaldı ki daha da önemlisi vicdani anlamda konuya baktığımızda bir raporu düzenlerken olabildiğince objektif biçimde hareket ederek her iki tarafın da kanun ve yönetmeliklerden kaynaklı bir hatası vesaire bir durumu söz konusuysa onu objektif biçimde ortaya koyabilmek önemli. O yüzden olsa gerek muhakkikliğin tanımı içerisinde gerçeği araştıran kelimesi ön plana çıkıyor. Peki bu gerçeği araştırırken, yani soruşturmacı rolünü oynarken çerçeve olarak neye bakmamız lazım diye sorarsak, ön plana çıkan 3-4 tane kanun olduğunu söyleyebiliriz. Bunların yanında da inceleme soruşturma rehberinin ele alınması gerektiğini belirtebiliriz. Şüphesiz 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu zaten hepimizi bağlayan bir kanun. Bu öncelikli olarak iş ve işlemleri yürütürken ele almak durumunda kaldığımız birinci kanunumuz. İkinci kanun 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması hakkındaki kanundur. Ön inceleme ile alakalı bir işlem yapılırken bu kanuna bakılır. Bir diğeri 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'dur.
Bir başkası, özel öğretim kurumları ile ilgili iş ve işlem yürütüyorsanız 5580 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'na bakmak gerekir. Bir de inceleme soruşturma rehberimiz var bizim. Milli Eğitim Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın 1999 ya da 2000 yılında hazırlamış olduğu, ben buraya kapağını koydum. Bunu da mutlaka elinizin altında bulundurursanız okul müdürü olarak muhakkiklik görevini yürütürken çok işinize yarayacaktır. Tabii bu kadar kanun mu? Tabii ki değil. Yeri geldiğinde Sosyal Sigortalar Kurumu'nun kanununa bakmak durumunda kalıyoruz. Yeri geldiğinde ihale kanununa bakmak durumunda kalıyoruz. Bunlar spesifik olarak elimizdeki işin özelliğine göre hareket etmemizi gerektirebilecek kanunlardır. Ama ön plana çıkan kanunların bu olduğu kanaatiyle ben bunları paylaştım. Şimdi bu kanunların içinde hangi maddelerin ön plana çıktığına bakarsak, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun önemli noktalarının şunlar olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu sunumdan sonra eğer ilgilenirseniz bu maddelerin içeriğine şöyle kısaca bakıp benim gibi bir çalışma metodunuz varsa belki altlarını çizip önemli noktalarını işaretleyerek kendinize de bir yol haritası çizebilirsiniz. Tabii bir kez daha söylüyorum, yani okul müdürü arkadaşlarımız açısından muhakkiklik görevini yürütmek çok da arzu edilen bir şey değil belki ama emin olun bu şartlarda bu işler bu şekilde yürümek durumunda. Başka çaremiz yok çünkü. O yüzden iş ve işlemlerimizi yürütürken daha kaliteli iş üretebilmek adına bu noktalara dikkat etmekte yarar var. Şimdi 657'de zaten disiplin teklifi getirmek için hepimizin malum olan 125. maddemiz var. Ama bunun yanında örneğin zaman aşımına dikkat etmek için, yani ceza vermede zaman aşımı, disiplin teklifinde bulunmakla alakalı zaman aşımının önemine dikkat çekmek isterim. 127. maddeye dikkat etmekte yarar var. Savunma hakkına dikkat etmek için 130. maddeye bakmak gerekir. Bununla da bitmiyor tabii, 657 biraz uzun bir kanun bu kapsamda. Cezai kovuşturma ile disiplin kovuşturmasının bir arada yürütülmesi için 131. maddeye bakmak gerekir. İtiraz için 135. maddeye bakmak, görevden uzaklaştırma için 137. maddeye bakmak önemlidir. Son olarak da görevden uzaklaştırmada süre içinde 145. maddeye bakmak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili size önemli derecede bir çerçeve çizecektir.
Ve böylece işleri yürütürken biraz daha kendinizi hakim, dolayısıyla da biraz daha rahat ve ne yaptığını bilir şekilde hissedeceksinizdir. Yani iş ve işlemlerin yoğunluğundan ötürü okul müdürlerimize bu anlamda görev veriliyor söylediğimiz gibi. Bu anlamda Maarif Müfettişleri Başkanlığı ya da İl Milli Eğitim Müdürlüğü her ilçeden okul müdürlerinin isimlerini istemiş durumda. Buna yönelik bir takım listeler oluşturulmuş ve yoğunluklu olarak o isimlere de görev veriliyor olabilir pratikte. Ama okul müdürüysek her an böyle bir görevle muhatap olabileceğimizi düşünelim. Ve bu anlamda da benim bu sunumda paylaşmış olduğum çerçevenin size yararlı olabileceği kanaatindeyim. Ama başka kaynaklardan da şüphesiz daha farklı, belki daha derin bilgiler elde etmeniz mümkün olacaktır. 657'yi böyle tamamlarsak 4483 sayılı kanuna geçebiliriz. Şimdi bu kanunda devlet memurunun yargılanmasına izin verilmesiyle alakalı bir kanun bu. Ön incelemenin detaylarının oluşturulduğu ve açıklandığı bir kanun. Devlet memuru bulunmuş olduğu konumdan ötürü hemen yargılanmasına izin verilecek bir pozisyonda değil. Yani normal vatandaşlarla kıyaslandığında. Dolayısıyla hakkında soruşturmaya izin verilip verilmemesi konusunda bir ön inceleme yapılması gerekir. İşte bu 4483 sayılı kanun, biz ona kısaca 4483 diyoruz. Bu çerçeveyi çizer. Peki bu kanun içerisinde ön plana çıkan maddeler nelerdir diye bakarsak, izin vermeye yetkili merciler için 3. maddenin, olayın yetkili merciye iletilmesi, işleme konulmayacak ihbar ve şikayetler için 4. maddenin, ön inceleme yapanların yetkisi ve rapor için 6. maddenin, süre için 7. maddenin, soruşturma izninin kapsamı için 8. maddenin, itiraz için 9. maddenin, süre için 7. maddenin, soruşturma izninin kapsamı için de 8. maddenin ön plana çıktığını görürüz. 4483 sayılı kanunla alakalı da bu maddelere bir göz gezdirirseniz bu kapsamda da bir çerçeve çizmiş olursunuz. Şunu da söyleyelim. Tabii ki hayatımızın büyük bir bölümünde muhakkiklik görevini yürütüyor olabiliriz, yürütecek olabiliriz. Ama zaman zaman bizler de inceleme soruşturmaya konu olabiliyoruz, ifade vermek durumunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla bahsetmiş olduğum bu kanunları bu açıdan da değerlendirerek yorumlamakta şahsımız adına da fayda olabilir.
5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'na baktığımızda özellikle görevi kötüye kullanma konusu ön plana çıkar. Bunun için 257. maddedeki görevi kötüye kullanma tanımına bakmakta yarar var. Bir de 259. maddede yer alan kamu görevlisinin ticaretiyle alakalı maddeyi okumakta yarar var. Bunlar da Türk Ceza Kanunu ile ilgili önümüze sıklıkla çıkabilecek içerikler olarak şekillenebilir. Ve son olarak özel öğretim kurumları ile ilgili kanun olan 5580 sayılı kanundaki önemli noktalara göz atalım. Bununla ilgili tabii bugüne kadar yapmış olduğum sunumların tamamında özel öğretim kurumları ile ilgili açıklamalarda bulunduğumdan ötürü şayet sizler de kanalıma abone olur ve bildirimleri de açık tutarsanız bundan sonraki sunumlarım hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca burada madde olarak bahsettiğim hususların içerikleri anlamındaki detayları da daha önceki sunumlarımdan bulabilirsiniz. Şimdi 5580 sayılı kanunda öne çıkan maddelere baktığımızda kurum açma izni ile ilgili 3. maddeyi gözden geçirmekte yarar var. Kurucu, kurucu temsilcisinin nitelikleri ve kurum binaları için 4. maddeyi gözden geçirmekte yarar var. Milletler arası özel öğretim kurumları, yabancı okullar ve azınlık okulları için 5. maddeyi, eğitim, öğretim ve kurumların yönetimi için 6. maddeyi gözden geçirmekte yarar var. Bir kurumla ilgili, bir özel öğretim kurumu ile ilgili yapmış olduğu hatalı bir işlemden ya da bir eylemden ötürü ceza vermek, disiplin teklifinde bulunmak noktasındaysak o zaman da 7. madde ön plana çıkar. Kurum açma izninin iptali, kurumun kapatılması, devir ve nakil içinde 7. maddeye bakmak gerekir. Bu maddeyle ilgili zaten daha önceden benim özel bir sunumum da olmuştu. Sadece bu maddeyi işlediğim. Dolayısıyla pratikte nelerle karşılaşıldığında hangi bentten, 7. maddenin hangi bendinden ceza verilmesi gerekir hususuna da o kısma bakarak yararlanabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir çerçeve söz konusu muhakkiklik görevini yürütürken diye düşünüyorum. Başta da söylediğim gibi bu önemli bir görev. Bunu el birliğiyle yürütmek durumundayız.
Takdir edersiniz ki nicelik sorununun olduğu bir noktada nitelik hususunu tartışmak çok kolay olmaz. Sayısal anlamda sıkıntı var bu alanda. Dolayısıyla birbirimize destek olarak olabildiği kadar kaliteli iş üretmek noktasındayız. Çünkü toplumun her kesimi, Milli Eğitim Bakanlığı çünkü toplumun her kesimine hitap ediyor. İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü de yani Türkiye'nin kalbi olarak nitelendirilebilecek bir kurum. Biz de İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bünyesinde görev yapan muhakkikler olarak diyelim, müfettişler, okul müdürleri, şube müdürleri bu işlemleri yürütürken mümkün olabildiği kadar pratik ve çabuk bir şekilde sorunlara çözüm önerisi getirmek durumundayız. Çünkü bizlerin attığı adımlar da başka illerden örnek alınabilerek yol haritası çizilebilen adımlar olabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kaliteli iş üretme noktasında işbirliği yapmamızda yarar var. Ben de bugünkü sunumumda muhakkiklikle ilgili hem anlamından hareketle bir takım noktalara dikkat çekmek istedim. Hem de önemli bulduğum kanunların kritik maddelerini sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki ilerleyen sunumlarda özellikle 657'yi, 4483'ü, 5580 sayılı kanunu biraz daha açarak ilerleyebiliriz. Planlamalarım doğrultusunda sizlerle bu anlamdaki paylaşımlarıma devam edeceğim. Her zaman söylediğim gibi soru, yorum ya da öneriniz varsa YouTube kanalımdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu anlamda birçok arkadaşla da telefonda görüşüyoruz zaten yürütmüş oldukları incelemelerle, soruşturmalarla ilgili. Bu hem onlara katkı sunuyor hem bizim de ufkumuzu açtığı gibi bize de katkı sunuyor. Dolayısıyla bunu bir takım çalışması olarak görmek lazım. Okul müdürlüğünün gelmiş olduğu nokta ayrı, Maarif müfettişliğinin gelmiş olduğu nokta da ayrı, o da tartışılabilir. Ama hepimizin ortak sıfatı olan muhakkiklik üzerinden planlama yaparsak daha kaliteli ve çabuk iş üreterek toplumun bu anlamdaki ihtiyaçlarına hızlıca karşılık verebilmek adına işbirliği içerisinde olmamızda yarar olduğunu düşünüyorum. Bu duygularla hepinizi selamlıyorum. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.